Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın arkadaşlar on sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaldığınız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık oyun sesini, e, ayarlayayım. Tamamdır. Evet, bir önceki bölümde, e, söyle, söylediğim gibi yorumlardan gelenleri yapıyorum demiştim. Ama yorumlarda uçak pisti yap demişsiniz. Uçak pisti, e, bir arkadaşımız yazmış ki final için çok iyi bir şey düşünüyorum yazmış. E, daha final yapmayı düşünmüyorum. O yüzden uçak pistini en sona doğru final yapacağım zaman yazarız. E, yaparız. Şurayı açalım. Burası bizim. Bugün yorumlardan bir tanesi de dikkatimi çekti. E, polis okulu yapabilirsin ama polis okulu diyorum. Polis karakolu yapabilir, karakol yapabilirsin demiş. Bugün polis karakolu yapacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle geliyoruz. Şöyle geliyoruz. Hatta dur ya, biz niye buradan uyuyoruz? Gökdelen yaptık o kadar. Hop şuradan. Hoppa. Burada bir uyuyalım. Gökdelenimizin içinde. Yeniden canlanma noktası buraya ayarlandı. Ee, şuradan altın avucumuzu yenileyeceğim. Mavi betonlarımızı alalım. Beyaz betonlarımızı hepsini falan alalım. Aklımda çok güzel şeyler var. Onları yapmaya çalışacağım. Olursa olur, olmazsa kısmetmiş deriz. Bir dakika, birazcık şuradan. Bizim burada bir tane çalışma masası falan var mıydı? Ee, yokmuş, yapabiliriz. Tamamdır, sorun yok. Şimdi ee, nasıl bir şey yapsak diye düşünüyorum. Şuradan gel. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir dakika. Ha şöyle on iki, on üç olur. on dört, on beş, on altı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birazcık uzunlamasına çektim. Bir dakika, fazla olmasın. Aynen. Zemini böyle yapalım. Sonra şuradan sayalım. Güzel bir kapı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Şuraya kadar yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir yedi de oradan gelse. Tamam, ortaya adam akıllı bir kapı yapabiliriz. Şuradan hemen şöyle bir tane tırt. Şık şık kapılarımızı koyduk. Öncelikle mavi betonu getirelim. Birazcık mavi beton koyalım şuralara.
Bakalım güzel bir şey yapabiliriz inşallah. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, vallahi ilk defa polis karakolu yapıyorum. Hiç yapmadım. Denemedim de. Boş ver dedim. Denemeye gerek yok şimdilik dedim. Dursunlar bakalım şimdilik. Yapabildiğimiz kadar bir şey yapalım. Ee, olmazsa da bir şeyler yaparız arkadaşlar. Sorun yok. Hmm, şöyle bir yukarıdan da kafasını kapatalım. Ah, atma. Bakayım nasıl oluyor öyle. Hop şuradan gel şöyle. Şöyle şuradan doğru kapatalım. Evet, şuradan itibaren kapatmaya başladım şöyle kafasını. Buraları birazcık hızlandırıyorum arkadaşlar. Çatısını falan yapmak birazcık sürecek. Siz burada itibaren hızlı görürsünüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İndik kafasına. Şimdi buraya şu mavi betonlarımızla bir tane polis yazalım. Ee, nasıl yazsak? Şuradan itibaren birazcık yüksek alan bırakalım. P. Bakayım şöyle arasına bir tık boşluk bıraksam. Şuradan şöyle yapsak. Devam ediyoruz. Aa, birleşik oldu. Olmaz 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 olmaz. Pardon pardon, birleşik oldu.
Hatta şuradan şöyle birleşik ya. Şöyle bir çekelim. Mükemmel. Kenarlarını kıralım. Şöyle şunu da, şurayı da kırayım. Birazcık büyük mü oldu? Aşırı büyük oldu, evet. Ee, sizi nasıl yapacağız? Birazcık daha küçük yapacağız. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Ben şunları halletmeye çalışırken. Ya abi istediğim şöyle hani şuradan itibaren olsun. O zaman iki, üç, birazcık küçük yapalım. Yok, çok böyle de çok küçük oluyor bu arada. Şey olmuyor. Neydi onun ismi? Güzel görünmüyor. Şöyle şuradan ortasını kıralım. Şuradan da şöyle bakayım nasıl olsa. Aa, buldum. Aa, pardon. Şöyle olsun. Şöyle şu kenarları da kır. Polis diye yazalım şuraya. Şu i'yi de şuraya şöyle aradan bir tanesini kırarız. S'yi nasıl yapacağız biz? Yer az kaldı. Şöyle çık yukarıya. Ee, S yap şöyle bir tane. Bakayım şimdi ben buna S efektini veririm. Pardon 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 pardon. S efekti olmadı, bu beş efekti oldu. Efekt beş. Şuradan şöyle bir S çizsek. Şurayı kırarım, şurayı kırarım. beş oldu gene. Ters kır. Al sana S. Hop. Şuradan bakıyoruz. Polis. Mükemmel. Polis yazısı görünüyor. Mükemmel. Şu yerleri kıralım yavaştan. Şöyle. Buraları kırıyorum arkadaşlar.
Şuraları birazcık kapatalım. Şimdi bir buraya, ee, sonra aynı bir buraya. Şöyle yapalım. Sonra şöyle bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir kere daha buraya, bir kere daha buraya, bir kere buraya, bir kere şuraya, sonra bir kere şuraya, sonra bir kere şuraya. Yok olmaz. Ee, nasıl koyacağız? Şuraya, şuraya maviyi koy. Şuraya da şeyi koy. Ya kafaya göre ya. Şöyle yap gitsin. Yerler biraz... Aa, aklıma fikir geldi aslında. Dursana. Yarısını mavi yarısını şey yapalım. Daha mantıklı değil mi? Yarısı mavi yarısı beyaz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar videoların izlenme oranları bayağı bir düştü arkadaşlar. Ee, en yakın zamanda zaten şey yapmayı düşünüyorum. Ee, başka bir seriye başlayacağım. Kaç blok yapmıştık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz blok buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı oluyorsa sekiz blok yapmayacaksın. Şuradan yapacaksın şöyle. Tık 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 tık. Şurayı da, aman pardon. Şöyle çekeceksin. Bu bölümde e, hastaneye dekor da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu bölüm hastaneye biraz da dekor yapalım hep beraber. Şuradan. Şunu da al. Yanlış koyarsam diye sol elle koyuyorum. Bir daha. Mükemmel oldu. Şimdi eee, şuradan tık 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 tık. Buralara koyuyoruz arkadaşlar.
Şimdi sadece şuraya bir tane. Bak. Çok güzel bir şey olacak abi şuraya. Düğmeyi de getir. Aa, olmadı. Pardon. Nasıl o? Niye olmadı? Normalde şey yapması lazım. Direkt. He, doğru. Şöyle biraz daha mı içeriden vermem lazım benim buna? E, öyle de kötü duruyor. Neyse onu bir şekilde hallederiz. Burası kodes olacak anladığınız gibi. Bir dakika böyle yapsak. Heh, aynen. Böyle olur. Bir dakika sen yanlış yere koyuldun. Yok olmuyor öyle de. Nereye koyabiliriz seni? Sen... Aa bir dakika buldum. Seni şöyle koyacağız. Buradan içeri geçecek birisi. Orası ağır suçlar yeri. Burası ise hafif suçlar. Şurayla aynı şekil yapalım. bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika tam karşılığına vereceğim. Buraya bir tane bundan koyuyoruz yine. Tık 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 tık. Aa mükemmel diyecektim. Ha, onun üstüne koyulmuyor. Neyse bunun da aynısını yapalım şöyle. Mükemmel abi. Buraya böyle birisi girecek dışarıya çıkmak için. Önüne düğme koymayacağım. Ah, pardon. Şuradan dokunabiliyoruz mu düğmeye? Ben dokunurum bu arada. Yok dokunamaz mısın? Boş ver abi. Hop geri koyalım buraya şeyimizi. Mükemmel abi. Polis karakolunun hala tamamlanması için bir iki ne şey daha lazım abi. Sonra buradan geliyoruz. Her şeyi beyazla yaptık. Birazcık da mavi, aa mavi beton şey yapılmıyor değil mi? Ee, onu hallederiz. Şu yarım blok çekecektim. Onu bir ara bir bir şeyle hallederim ben. Sonra abi burada bizim sandıklarda ne var bakalım. Bizim sandıklarda yaprak falan var mıydı? Sandıkların çoğu boş, boş ver abi.
Hastanemizin e, söylendiği gibi değiştirdim arkadaşlar. Şeylerle falan. Buralara birer tane ışık koyalım. Daha güzel bir dekor olsun. Pardon. Oraya koymayalım. Tam şuraya da koyalım bir tane. Mükemmel abi. Sonra hastane için neler yapsak diye düşünüyorum. Şöyle birazcık ev geçmiş olabiliriz. Tıp diyelim. Bizim at hala yerinde duruyor abi. Sonra hastane için neler yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, hastane için ne yapsak abi? Tablo falan yapabiliriz. Ee, şunu tar kuvars merdiven. Yok, kuvars almayalım. Biz e, şu merdiven basamaklarını alalım. Ee, sonra neydi onun ismi? Bir tane bundan alalım. Sonra ne alalım abi? Çitimiz var zaten. Aa, biz bir tane polis, kar- polis karakolunda bir şey yapmayı unuttuk arkadaşlar. Bu evde şey vardı değil mi? Aynen, bu evden iki tane şey alacağım. Şu an bu evle uğraşmayacağım. Sonra abi gel bakalım buraya. Buraya şöyle danışman yeri. Aynen abi, danışman yerini yaptık. Sonra buraya iki tane bilgisayar yeri gibi. Sonra şuraya oturma için girişe de oturmazsın değil mi? Ee, şuradan şöyle aldık. Şuradan giriyor. Girişte şunu görüyor. Sonra e, bizim tablolarımız nerede abi? Bilgisayarlarını açmışlar karşılarında. Sonra şurası e, bekleme alanı. Tamamdır. Gıcık oldum abi. Şöyle dursun bari. Neyse boşver. Bir şekilde yaparız biz bunları. Sonra arabamızın burasını düzelttim arkadaşlar. Sonra sizin için halı yapmam lazım değil mi? Sonra şöyle şuradan geliyoruz abi. Şuradan bize bir makas. Nerede abi makas? Hatta makası biz direkt kendimiz yapabiliriz şurada. Nerede abi? Makas yapalım bir tane. Sonra abi elimizdeki şunları bir alalım diyecektim. Alamıyoruz. Ee, şu ikisini koy. Ee, onu al.
Sonra koyunlarımızın yanına gelelim. Şöyle koyunlarımızın yanına bir girelim arkadaşlar. Başlayacağım, giremiyorum ya. Kırarsam da çıkarlar. Neyse, ön, öne boşuna kapı yapmadık biz. Hop, çıkmak yok gençler. Şimdi hepinizin yününü kırpacağım. Koyunları çırılçıplak ettik arkadaşlar. Evet. Beyaz yün. Şuradan abi biraz halı. Oo, çok ses var orada. Çok ses var orada. Bir dakika uzaklaşalım. Ee, biz bir kırmızı halı için kırmızı boya, aynen. Kırmızı boyaya çevir abi. Bakalım ne kadar yapsak? on tane yapsak bizim için kafi. Şunu al, kapıyı at. Kapıyı at dedim. Hastalandın mı? Niye geldin sen buraya? Aynen abi şöyle. Hatta dur abi. Biz buraya daha güzel bir şey yapabiliriz. Gelenler için şöyle olsun abi. Tık tık tık. Tık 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 tık. Sonra abi devam ettirelim bunu. Bir, biraz daha yapalım abi. Aynen, gelenler burada şöyle. Şuradan gelenler şuraya doğru geçer şöyle. Burada da oturup sıralarını beklerler. Sonra abi gel buraya. Yukarıyı da beyaz beton varmış elimizde. Tık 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 tık. Yok. Buradan yaparsak kötü gözükür. Çok kötü gözükür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört şundan alsak. Ee, hayır, üç şundan alacağız. üç de bundan alacağız. Şöyle olacak abi. Girişler. Değil mi? Aynen böyle olacak girişler. Sonra geleceğiz abi. Şuradan bir tane. Nerede abi? Buradan bir tane kapı yapalım şöyle. Buralar şimdilik yerler arkadaşlar. Şurası ikisi. Hastalar birbirleriyle konuşmasınlar abi.
Hastalık bulaştırırlar şimdi, uğraşamayız hastanemizde. Bir de hastalık gezdiriyor diye, diyemeyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Şuradan şöyle geldik. Burayı kapat abi. Ee, burayı da hızlıca kapatıyoruz arkadaşlar. Kapıları kapatalım. Buraya iki tane karşılıklı yatak koyalım. Ee, yatak yazalım. Ee, bakayım. Normal bana sen. Bir dakika kendim yapayım hızlıca. Şöyle de yapsam olur. Bana iki tane, hatta iki tane yeter. Sonra şuradan iki tane de. Şimdi buraya hastamızın yatacağı yer. Ee, yanında duracağı refakatçısının yeri. Kafasını şuraya vurur vurur da sonra şikayetçi olurlar. Refakatçısı da şurada dursun. Sonra buraya ne yapabiliriz? Buraya toprak moprak da koyulmaz ki. Sonra şuraya bir tane odun koyalım. Eşyalarını koyma yeri. Tamamdır. Aynısını bir de diğer odaya yapalım arkadaşlar. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Mükemmel. Perfect arkadaşlar. Perfect. Evet. Abi gene envanter karıştı. Şunu artık sol elimizden çıkaralım arkadaşlar. Evet. Güzel bir yerimiz de oldu. Şuraya acaba acil triyaj mı yapsak? <laughs> Boş ver. Oralara kadar girmeyek. Ben pek bilmiyorum onları. Sonra dur abi. En önemlisini unuttuk biz. Biliyor musun? En önemlisi. Bir dakika abi. Uçmak için bizim fişeğe ihtiyacımız var. Hop şöyle geldik. Sonra abi buraya şöyle gelip bir yaprak. Sonra abi buraya gelip bir yaprak. Sonra abi şu karşıya gelip hastanemizin ne kadar güzel olduğunu göstermek için bir yaprak da buraya abi. Sonra yukarı odalara çıkıyoruz. Ortalarına tam şöyle ikisinin ortasına da birer yaprak. Boş ver abi, buraya olmadı. Aa, odalarına mı yapsak diyeceğim. Odalarında da kötü durur abi ya. Alın size bir tane şey diyeceğim de.
Aha buldum. Bir tane de buraya güzel bir yaprak. Bir de gelenlerin yanına şöyle güzelce bir yaprak koyalım. Ambulansımıza da V U V U diyoruz ve o ambulansa bay bay diyoruz. Ambulansın içine de bir şeyler koyalım mı? Koyalım. Mesela şuralara fener koyalım. Şurası ışık yeri. Şuraya da birer oturma yeri koyalım. Hastanemizi dekor ettik. Hem şeyi de dekor etmiş olalım. Bir dakika abi, siz kaçar mısınız? Hayır, böyle koyulmayacaksın. Şu şekil. Diğer. Bak dostum, diğer. Heh. Diğer arkadaşın da öyle gelecek de. Camı kır. Tamam, cam var mı? Yok. Neyse arkadaşlar, sorun değil. Cam da yoksa hiçbir şey olmaz abi. Yerlerine yerlerine giderler ya. Sorun değil arkadaşlar. Yerlerine yerlerine gitsin. Selamünaleyküm gençler. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şuradan hızlıca bir çevirme yapalım. Mükemmel abi. Kuleye de bakalım bakalım. Şöyle yapsak kulenin şu kulenin tepesini şu, bir dakika, denemelik olarak yapıyorum şu an arkadaşlar bunu. Güzel, hiç görünmüyor abi bu arada, bak hele. Çok kötü. Kırılmasaydın güzeldin de dostum. Neyse, sorun değil. Sana da merhaba. Bir tane şu... Ne oluyor lan? Oğlum dönüşüyorlar lan artık bunlar. Evrimleşme geçirdi az önce arkadaşımız. Şuradan da gelip bunu da bir kaç tane taşı eksik. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar yeter abi bölümlük. Evet. Şöyle polis karakolumuzu bir tane gösterelim arkadaşlar. Hop, şuradan geldik. Abi polis karakolu. İçinde suçlumuz hala yok. İçi de şöyle. Sağlı sollu. Dur, polis karakolunun şerefine uçuralım şunları.
Oley, polis karakolumuz da açıldı. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle polis karakolumuzun buraya inelim. Şuradan da güzel bir göğüslüğümüzü takalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlara ne yapmamı istediğinizi yine yazabilirsiniz. Bu yorum, bunu da, bu yapıyı da bir tane yorumdan seçtim arkadaşlar. Polis karakolu güzel oluyorsa bir kalp bırakmanız yeterli arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.